Merhaba arkadaşlar, Kırık Leblebi kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Ben Hatice. Bugün sizlerle elli altı beden klasik temel pantolon kalıbı çıkartıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kumaşımızın açık olan kısmı kendimize bakacak ve üst kısmındaki eğrilikler varsa alalım arkadaşlar. Benim kumaşımda bir santimlik bir eğrilik görüyorum ve hemen onu düzeltiyorum. Gönyemiz yoksa kumaşımızı bu şekilde kare biçiminde katlayarak yine eğriliğini görebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de düzeltebiliriz. Şimdi basen ölçümüzün dörtte biri olan bir bölü dört, yüz otuz iki bölü dört eşittir otuz üç, üç buçuk santim kemer boyunu düştükten sonra arkadaşlar yirmi dokuz buçuk santim aşağıya doğru işaretledim. Kemer ölçümüzle beraber otuz üç oturuş yüksekliği bu arkadaşlar. Oturuş yüksekliğini basen ölçümüzün dörtte birini bularak aşağıya düşüyoruz. Ama kemer payını çıkartarak arkadaşlar. Diz ölçümüzü nasıl bulacağız? Boyumuz ne kadarsa yarıya böleceğiz. Boyumuz yüz santim, yarısı elli, beş veya altı santim ekledikten sonra arkadaşlar elli beş santimi işaretliyorum arkadaşlar. Diz boyu olarak elli beş santim işaretliyorum. Paça boyumuza geliyoruz. Paça boyumuz yüz. yüz santime işaretimizi alalım. Ve artı dört santim katlama payı verelim arkadaşlar. üç santim de verebilirsiniz. dört santim de verebilirsiniz. Daha fazlası kabalık yapar. dört santim ideal arkadaşlar. İşaretimizi almış olduğumuz yerlerden karşıya doğru dik açı olacak şekilde gönyemizle düzgün bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Basen çizgimizi, diz çizgimizi ve paça çizgimizi alalım. dört santim kat payını da çizelim arkadaşlar.
Gönyemiz yoksa mezuramızla bu şekilde önce kendi tarafımızdan, daha sonra karşıdan yine aynı ölçüleri bularak düzgünlüğünü, çizgimizin düzgünlüğünü sağlayalım arkadaşlar. Önce kendi tarafımızdan, daha sonra karşıdan ölçülerimizin düzgün olup olmadığını kontrol edelim. Eğer gönyemiz yoksa, yeni başlayanlar için arkadaşlar, yeni başlayanlar için bunu söylüyorum. Eğer gönyeniz, cetveliniz yoksa mezuranızla da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi basen ölçümüzün dörtte biri otuz üç santimi. Öncelikle kumaşımızın kenarındaki, kumaşımız keten olduğu için arkadaşlar, kenarında iki santimlik, bir buçuk santimlik bir dokuma e, kalınlığı var. Onu dikişin içine dahil etmek istemiyorum ve onu şimdi çizerek atmayı düşünüyorum. Vereceğimiz otuz üç santim şu anda çizdiğim çizgiden sonra olacak arkadaşlar. otuz üç santimi işaretliyorum. Ve belde de aynı şekilde otuz üç santimi bularak basen kısmındaki temel hattı belirliyorum. Bu noktada temel çizdiğim temel çizgiden karşıya doğru dört santim ve yukarı doğru dört santim işaretimi alıyorum. Rigamın kavisli kısmıyla ön A kısmının formunu oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde dörde dört çizdiğim yerde rigamın kavisli kısmını koyarak ön A kısmının formunu veriyorum arkadaşlar. Ön belde iki buçuk santim aşağı doğru işaretimi alarak cetvelimi belde sıfır, yan belde sıfır, önde iki buçuk santim düştüğüm yerde göbekte iki buçuk santim düşmüş oluyorum arkadaşlar. Bu noktada düşmüş olduğum noktadan aşağı doğru on sekiz santim fermuar yerini belirliyorum ve çıtımı atıyorum. Bu noktada karşıya doğru dört santim fermuar kat payı, yani patlet payını veriyorum arkadaşlar. dört santim fermuar kat payını verdim. Ağız kısmına da bu kısımda arkadaşlar patleti çizerken şimdi arkadaşlar otuz üç santimden sonra dört santim verdik. Bu noktayı ikiye bölüyoruz.
otuz üç artı dört daha yirmi, otuz yedi arkadaşlar. otuz yedinin yarısını buluyoruz. on sekiz buçuk. Kumaşın kenarından on sekiz buçuk basende, on sekiz buçuk dizde, on sekiz buçuk paçada olmak üzere işaretimizi alıyoruz. Bu bizim aynı zamanda pantolonumuzdaki ütü hattımız. Ütülerken bu noktadan kırmış oluyoruz. Bu noktayı bele kadar, paçadan bele kadar uzatarak çiziyoruz. Dizimizin genişliği arkadaşlar elli iki santim bölü iki yirmi altı. Ütü noktasını on üç on üç yani yirmi altıyı ikiye bölüyoruz. on üç on üç işaretleyerek diz genişliğimizi buluyoruz. Sağa ve sola on üçer santim, yirmi altı santim. Paçamız kırk altı santim bölü iki yirmi üç bölü on bir buçuk. Sağa ve sola işaretimi alıyorum ve paça genişliğimi veriyorum arkadaşlar. Bu noktada yanda dize kadar, iç yanda yine dize kadar cetvelimle çizgimi çizdim. Kat payında bir iki milim dışa doğru çıkarak çizgimi birleştirdim. Bunu neden yaptım? Pantolon katlandığı zaman kasma yapmasın diye arkadaşlar. Şimdi bu A kısmında, öndeki A kısmında dizden A, A kısmına kadar çizerken eğer gönye ve riganız, yay cetveliniz yoksa mezurla da bu şekilde düz çizerek daha sonra tam ortasını bularak yarım santim içe doğru alabilirsiniz. Bu noktadan tam elimin olduğu yerde yarım santim içeri alabilirsiniz. Şimdi yay cetvelimi koyduğum zaman aradaki fark sıfır nokta beş santim arkadaşlar. Bu kadar fark çıkıyor. beş milim altı milim ancak çıkıyor arkadaşlar. Yani cetvelim yok diye üzülmeyin. Sadece mezurla da bu işi yapabilirsiniz. Belimin ölçüsünü alırken arkadaşlar önce fermuarın olduğu yerden yana kadar olan ölçüyü alıyorum arkadaşlar. yirmi yedi buçuk santim. Orayı yirmi sekiz yapalım. Buçukları beş milim artırabiliriz. altı santim içeri girerek cebimizin yerini işaretleyelim.
Bel ölçüsünden sonra içeri girerek altı santim işaretleyerek belimizin ölçüsünü belirleyelim arkadaşlar. Eğer dikey cep yapacaksanız, kot cebi gibi yuvarlak yapacaksanız onu da biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. Dizden basene kadar olan yeri arkadaşlar yayrigamın sırt kısmıyla basene kadar, basen çizgisine kadar koydum ve çizdim. Basen kısmına yayrigamın yine dış kısmını koyarak bel ölçümü aldığım yerde birleştirdim arkadaşlar. altı santim içeri doğru, yedi santim aşağı doğru inerek çizgimi çizdim. Elinizle de kontrol edebilirsiniz. Elinizin sığacağı nokta gibi arkadaşlar. Şimdi kumaşımızı kesiyoruz ve keserken öne hiç pay vermedim arkadaşlar. Direkt bedenimizin dörtte birini, dizimizin yine ikiye bölerek, paçayı ikiye bölerek net ölçülerini alarak kestim. Çizdim arkadaşlar. Şu an çıtlarımı atıyorum. Dizdeki, basendeki ve paçadaki çıtları atalım. Arkayla dikerken bu çıtlar birbiriyle örtüşmesi lazım. Belimi de bu şekilde kestim arkadaşlar. Fermuar takacağım yerden çıt atıyorum. Bu şekilde katladığınız zaman aşağı doğru düşmesin diye yarım santim çizerken pay vermiştim. Dikkat ederseniz bu noktada arkadaşlar. Yukarı çıkarak buradaki düzlükten yukarı doğru aşağı doğru inerken kasma yapar arkadaşlar. O yüzden katlandığı zaman sıfır nokta beş milim kadar bir pay istiyor oraya. Siz de bu şekilde oraları keserken dikkatli olun arkadaşlar. Basenimizi ölçüsünü aldık ve şimdi cebimizi katlıyoruz arkadaşlar. Cebimizi bu şekilde keseceksek bu şekilde bırakacağız. Cep karşılığını alacağız. Ama ben cebimi yuvarlak kot ceplerindeki gibi, kot pantolonların cebi gibi yuvarlak şekilde kesmeyi düşünüyorum. Bu nedenle yandaki kumaşın dokumasındaki iki santim olan payı atıyorum ve aşağıya doğru yedi, karşıya doğru altı santim çizerek cebimin yuvarlak formunu oluşturdum. Cebin kenarındaki iki santimlik kumaş dokuma fazlalığını aldım. Elimle de kontrol ediyorum arkadaşlar.
Çıtımı atıyorum. Bel ölçüsü yirmi sekiz. yirmi sekizi alırken fermuarın katlama yerinden, patlet yerinden ölçerek yana doğru alıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Belimizi belirledim. Cebimizi de belirledikten sonra arkadaşlar arka bedenimizi kesmek için kumaşımızı yerleştirelim. Yine kumaşımızın açık kısmı bize doğru bakacak. Katlı olan kısmı karşı tarafta olması gerekiyor. Kumaşımızın düz ipini bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle alttaki kumaşın kenarlarından üçer santim boşluk bırakalım. Basen, diz ve paçadaki genişlikler aynı olmalı. Basenimiz buradan kenara doğru yirmi santim ise arkadaşlar yirmi, dizde de yirmi olacak. Paçada da yirmi olacak. Yani örnek verdiğim rakam yirmi de olabilir, yirmi bir de olabilir. Sizin bedeninizin genişliğine göre ölçüler değişebilir. Yerleşimin doğru olması önemli. Kumaşımızın düz ipini almış oluyoruz bu şekilde kontrolümüzü yaparak. Şimdi kenarlardan, diz kenarından iki santim, basen kenarından iki santim, tel yapar gibi sık sık aralıklarla ikişer santim çizgi taşımla işaretimi alıyorum. İç yanda da aynı şekilde arkadaşlar dize kadar ikişer santim işaretimi aldım. Bu çizgiyi dizden paçaya kadar olan bölümü düz cetvelimle çizdim. Yine dış yanda paçadan dize kadar olan bölümü yine düz cetvelimle çizdim. Çizgilerimi arka tarafta da uzattım. Baldır kısmında yay rigamın sırt kısmını kullanarak ikişer santim aldığım noktadan düzgün bir çizgi çizerek tamamladım. Yanda da arkadaşlar yine aynı şekilde ikişer santim iki, iki, iki diye basene doğru uzatarak ölçülerimi aldım ve yay rigamla aynı şekilde koyarak düzgün bir çizgi ile çektim.
Şimdi burada arkadaşlar belden arka beli ayarlamak için önce bir santim dikiş payını düştükten sonra belimizi yüz on bölü dört yirmi yedi buçuk yirmi sekiz yapalım arkadaşlar. yirmi sekiz santimi işaretledim. iki santim pens payı, üç santim dikiş payı vererek işaretlerimi aldım arkadaşlar. Bu noktada belden yukarı altı santim yukarı çıkacağım arkadaşlar. İşaretimi aldım. Arka baseni bulmak için arkadaşlar basenimizin dörtte biri otuz üç bölü iki on altı buçuk arkadaşlar. Ön temel çizgiden sonra on altı buçuk santim karşıya doğru işaretliyoruz. Ön temel çizgiden arkadaşlar, bu noktadan. Basenimizi başka bir çeşitle bulabiliriz. Yan belden ütü hattına yerleştirerek yine on altı buçuk santim uzattığımız yere kadar arkadaşlar yine basenimizin tam yarısını, yani yüz otuz iki bölü altmış altı, yüz otuz iki bölü iki altmış altıyı burada görebiliriz. Sağlamasını bu şekilde yapabiliriz. Yine başka bir şekilde başka bir teknik göstereyim arkadaşlar. Yine belden ön temel çizgisine mezromuzu koyarak bu sefer de on altı buçuk santim aldığımız noktaya getirdiğimiz zaman yüz otuz iki bölü altmış altı yapar. Eksi altı altmış santimi görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu da üçüncü bir sistem. Başka bir teknik. Bu şekilde de arka A'yı bulmuş oluruz. Cetvelimle yine çizgimi karşıya doğru uzatarak belirledim. Şimdi arkayı dize kadar olan bölümü öncelikle önü ölçüyoruz. A'dan, ön A'dan dize kadar olan bölüm ne ise arkadaşlar, arkadan dizden ve A'ya kadar olan, A kısmına kadar olan bölümü aldığımız zaman aradaki fark bir buçuk santim falan çıkıyor arkadaşlar. Bunun da nedeni o kısım daha eğri, kavisli geldiği için Ölçü de bu şekilde aşağı doğru kendisini atıyor. Bu şekilde siz de kontrolünüzü yaparak arka ağasını düzenlerken bu şekilde öncelikle ön ağ ve diz, daha sonra arka diz ve ağ arasını ölçerek bu şekilde cetvelinizi koyarak çizebilirsiniz. Bu noktada keskin bir hat olmaması için diz çizgisinin aşağıya iki üç santim inerek cetvelimizi o şekilde yerleştirerek çizersek daha düzgün bir form oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Tam bu noktada yarım santim kadar dışa çıkmış oluyorum. Yani orayı doldurmuş oluyorum arkadaşlar. Yarım santim kadar doldurmuş oldum önceki çizgiye göre. Ön temel çizgiden arka A'yı çizmek için arkadaşlar, arka basenin A kısmını çizmek için önce üç santimlik bölümden altı santim yukarı çıktım ve ölçümü aldım. Orada arkadaşlar yan belde sıfır cetvelimi koydum. altı santimlik noktayla birleştirdim. Ön temel çizgiden dışarı doğru bir santim kadar çıkarak bir santim çıktım arkadaşlar. Rigamın kavisli kısmıyla arka ağının formunu oluşturuyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir buçuk santim aşağı indiğim noktayla birleştirdim. Gördüğünüz gibi bir santim arada fark var ön temel çizgiyle arasında arkadaşlar. Şimdi bu üç santim fark neden veriliyor? Dikiş payı arkadaşlar ileride belinizde bir daralma olduğu zaman açılabilmesi için. İsterseniz vermeyebilirsiniz. Ama verirseniz de daha iyi olur. Dikerken bu şekilde A noktasından geçerek bir santimden şu anda üç santim pay verdiğim yerden çıtlı olan noktadan işareti aldım. Çıt olan noktadan buraya kadar geçerken dikerek bu pay içeride kalması gerekiyor dikerken. Bu pay içeride kalacak. İlerisi için.
Belimizi ikiye bölerek arkadaşlar ölçüsünü tam ortadan işaret alalım. Sağa ve sola birer santim pens payı verelim. Pens boyumuz dokuz santim. Sağa ve sola birer santim işaretimizi alalım ve pens formumuzu oluşturalım arkadaşlar. Arka belimizi kesiyorum. Paçamızı aynı şekilde yanlardan ikişer santim aldım. Neden sağdan ve soldan ikişer santim verdim arkadaşlar? iki santimin bir santimi ön için, bir santimi arka için. İç yanda da aynı şekilde bir santimi arka, bir santimi ön için dikiş payı olarak kullanılacak. Bu iki santimin nedeni bu. Çünkü öne hiç pay vermedik. Arkaya iki iki vererek birer santim ön ve arkanın dikiş payları olmuş oluyor arkadaşlar. Kemer ölçümüzü arkadaşlar altmışa dokuz, iki santim. Belimizin ölçüsü yüz on santimdi. on santim fazlalık vererek arkadaşlar altmışa dokuz, iki adet aldım. Kemer yapıştırarak üç buçuk santimden kıracağım kemerimi arkadaşlar. Cepli kumaşınızı almadan önce arkadaşlar kumaşınızı ziyan etmeyin. Bu kumaştan bir pantolon daha çıkar mı çıkmaz mı diye bir düşünün arkadaşlar, daha sonra kesin. Yoksa kumaşınız ziyan olur. Evet arkadaşlar, kumaşınız ziyan olmaması için bu şekilde kesin. Şimdi cep torbamı alıyorum arkadaşlar. Cep torbamı alırken önceki çizdiğim parçayı kestim ve cep karşılığımı koydum. Bu şekilde üste getirdim ve oradaki siyah görünmemesi için oraya küçük bir parça koyarak dikiyorum. Erkek pantolonlarında da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Küçük bir karşılık koyarak cep karşılığının üzerine bu parça bu şekilde dikilecek arkadaşlar. İki adet, biri sağa biri sola arkadaşlar dikilecek. Bu şekilde dikilince gözükmemiş olacak. Kumaş gözükmüş olacak arkadaşlar orada. Cep torbamızı dikerken alt kısmına bir biye de koyabiliriz arkadaşlar. Biyeyi verev alalım. Biyesiz de çalışabilirsiniz. Kendi kumaşından da çevirebilirsiniz arkadaşlar.
Bu şekilde cebimizi bir elle temizleyerek de yapabiliriz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımdan haberdar olmamak için, olmak için bildirim zilini açın arkadaşlar. Sevdiğiniz videolara like atmayı unutmayın. Kafanıza takılan herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar yorumlar bölümünden bana yazabilirsiniz. Sizlere her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.